üç, iki, bir, kayıt. Sevgili kitap severler, Kitapla Kal kanalıma hoş geldin. Şimdi bu videonun e, sonunu izleyenler başını sonundan sonra çektiğimi anlayacaklar. Buraya oturdum. Dedim ki üç ay sonra bir video çekeyim, heyecanlandım. Mart, Nisan, Mayıs okuma videolarını çekeceğimi söyledim. Görüntüler gelsin. Bugün Mart, Nisan, Mayıs ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim size. Ama konuşmayı o kadar çok özlemişim ki bambaşka şeylerden bahsettim. Bambaşka. Defterlerden, ajandalardan bahsettim. Ve bir baktım otuz beş dakika olmuş çekmeye <laughs> başlayalı. Ve dedim ki bir, bir buçuk saat videoluk koyamazsın buraya. O yüzden ikiye bölüyorum. Şimdi e, defterler, iki bin yirmi beş yılında kullandığım defterler ve ajandalar ve birazcık sohbet, muhabbet videosu başlıyor. Siz onu izlerken ben bu üç ayda neler okudum onları anlatacağım şimdi. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere mi? Devam ya, devam. Video devam ediyor. <laughs> Hayatıma yeni hobiler ekledim. Doğrudur. Evet. Instagram üzerinden beni takip edenler e, bileceklerdir. Geçen bir hikaye paylaşmıştım defterle alakalı. Anı defteriyle alakalı daha doğrusu. Takip etmeyenler için e, buraya kullanıcı adımı bırakıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Gündelik çok daha fazla şey paylaşabiliyorum orada. Instagram'da da oldukça aktif olmaya çalışıyorum. Ee, aa, bu arada şeyden de bahsedeyim defterlere geçmeden önce. Şimdi benim çok yakın bir arkadaşım, çok yakın bir dostum var. Ayşegül. Buradan ona ve güzel kızlarına selam söylüyorum. Geçen böyle çocuklarını uyuturken iki tane dünya tatlısı, dünya güzeli kızı var. Ee, bana mesaj attı. Dedi ki Seroş, benim kızlar Spotify üzerinden e, masal dinleyerek uyuyorlar. Ee, ve her gece işte oradaki e, masallardan birini seçiyoruz ve o masallarla birlikte uykuya dalıyorlar ve bunu gerçekten çok seviyorlar. Ee, sen de seslendirme noktasında bunu yapmayı sevdiğini biliyorum. Sen yapsana e, dedi. Önce böyle bir emin olamadım. Spotify'a girdim. Onun bana önerdiği masalları dinledim. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? E, ama aslında çok da isterim, çok da güzel. E, o beni böyle yüreklendirdi açıkçası. Bence çok güzel olur, yapabilirsin gibi. O yüzden dedim ki hadi bakalım yapalım, bir deneyelim nasıl olacak. Ortaya Serence Masallar çıktı. Buraya linkini bırakayım. Bu arada YouTube'da da bir kanal açtım Serence Masallar için. Ayrı bir kanal açtım. Burada çok içeriklerimiz de örtüşmeyeceği için akışı da bozmak istemedim açıkçası. E, o yüzden ona ayrı bir kanal açtım. Aynı zamanda Spotify'da podcast olarak da e, seriyi yükledim. Şu anda bir on tane masalımız var. Her hafta iki üç tane oraya masal eklemeye çalışıyorum. dört sekiz yaş arası gibi aslında masallarım.
E, masallar bu arada hiçbir yerde yazılmamış, yayınlanmamış e, masallar. Kendim yazmayı çok isterdim ama çok hızlı bir içerik üretmek gerekiyor oraya. Çok istedim kendim yazayım ve onları seslendireyim ama dediğim gibi ona yetişebilecek bir vaktim yok. Aktif olarak çalışıyorum. E, zaten hafta içi iş yerindeyim. Sadece hafta sonum var. Ya bir sürü şey var hayatımda. Kitap okuyorum, sosyalleşiyorum e, ve bunların hepsini aynı anda yaparak bir de haftanın üç günü, dört günü kendi masallarımı yazamazdım. Çünkü dört beş dakikalık seslendirme için bile bir, bir buçuk saatimi harcıyorum. İşte seslendiriyorum, editliyorum. Ee, bir de böyle oradaki masalların kendine özgü kuralları var. Böyle efektli falan masallar bunlar. Yani dümdüz bir masal okudum geçtim değil. Çocukların da beklentisi o yönde. Ee, işte biraz daha... Ay çok sıcakladım. Belli konuşacağım bu arada. E, bu video biraz uzun olacak gibi. Belli. Konuşacağım, anlatacağım. Yani defterleri anlatacağım, daha masalları anlatacağım, kitapları anlatacağım. Şey yaparım, dakikalarını yazarım. Buraları atlamak isteyen atlayabilir. Ama ya biraz hadi sohbet edelim, konuşalım diyenler de dinleyebilir. Ay ne açıkladım. Bunu çok yapıyorum. Bunu kendi <laughs> hayatımda da çok yapıyorum. Bir şey söylüyorum mesela, sanki onun karşı tarafta anlaşılmayacakmış gibi hissettiğim için böyle oradan detaylara giriyorum. İşte bunu şu sebeple söyledim, bu sebeple söyledim falan diye. Hala yapıyorum. Bir klimayı açıp geliyorum. İnanılmaz sıcak çünkü. Vay be, vallahi yaz geldi. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Şimdi geldi. Evet, ne diyordum? Ee, oraya masal e, yüklemek adına. Ya dedim ki o zaman ne yapabilirim? Çünkü hani var olan bir masalı da seslendirmek istemedim. Hiç bilmiyorum hani telifi vesairesi mutlaka vardır çünkü. E, o yüzden dedim ki e, yapay zeka ne güne duruyor? Biliyorsunuz ChatGPT ile aramda çok samimi bir ilişki var. Dedim ki e, ChatGPT benim için bunu yapabilir. Daha kısa sürede çok daha hızlı bir şey üretebiliyor çünkü. Yaş aralığını, işte konuları, e, karakterleri vesaire böyle genel çerçevesini bir çiziyorum. Ee, sonra diyorum ki hadi bunun üzerinden bir şeyler e, yazalım. E, yazıyor, re-, birlikte revize ediyoruz. Yani orada da bir tık tabii ki mesai harcıyorum ama hani kendi oturup yazmamla onun hani bana yazması ve onu revize etmek çok daha konforlu oldu. O yüzden Serence Masallar'da dinlediğiniz tüm masallar e, başka hiçbir yerde duymadığınız e, masallar olacak. E, onlar yapay zekadan seslendirmesi, editlemesi e, ve diğer tüm aktiviteleri de benden. Hatta şuraya küçük bir kesit koyarım. Belki hani dinlemek istersiniz diye. Eğer sizin de bir e, çocuğunuz varsa özellikle bu yaş aralığına sahip e, ve masal dinlemeyi seviyorsa ya da sevmiyorsa bile belki deneyebilir bununla birlikte. E, hem oradaki kanala abone olabilir, masalları dinleyebilirsiniz ya da Spotify üzerinden beni takip edebilir ve oradaki masalları dinleyebilirsiniz.
Bu kadar.
Merhaba minik dostum. Hazırsan şimdi gözlerini kapat. Çünkü Serence Masallar başlıyor. Bugünkü masalımızın adı Tilya ile Deniz Feneri. Bir varmış, bir yokmuş. Dalgaların maviye çaldığı bir kıyı kasabasında gökyüzünü izlemeyi çok seven bir kız yaşarmış.
Tamam. Şimdi Serence masalları da <laughs> geçtiğimize göre ben bu yılın başında hatırlayacaksınız artık defter, e, ajanda e, ve bir şeyleri yazma anlamında bir şeyler yapmak istediğimi söylemiştim daha önce. O videolarda gerçi iki bin yirmi beşe ne kadar güvendiğimi hatırlayanlar olacaktır. Hani işte harika geçecek, müthiş geçecek falan diye.
Arkadaşlar kolay değil. Bakın bir yüzyılın bir çeyreğini bitirmiş oluyoruz aslında. O yüzden bence çok şanslı, çok keyifli bir yıl bizi bekliyor. İnşallah yılın sonunda tam bu anımla birlikte <laughs> yaşanmış olan kötü şeylerin yanına bunu koymam ama ben güzel olacağını düşünüyorum.
Çok öyle olmadı ilk üç dört ayımız ama ee, bakalım. En azından dedim ki ben yapmak istediğim birkaç şeyi e, yapayım. üç tane defter seçtim kendime iki bin yirmi beş yılı için. Şimdi bir tanesi e, haftalık ajanda. E, bu defterin aslında oluşmasına sebep olan bir kişi var. O da sevgili Açelya Bazin. Buraya e, YouTube kanalında ismini yazacağım. Onu bilenler biliyordur. Daha önce de böyle birkaç kere bahsetmiştim ondan. Ajanda tutma noktasında, işte haftalık ajanda yapma noktasında beni inanılmaz teşvik etti. Yani öyle söyleyeyim. Çok seviyorum onun videolarını izlemeyi. Böyle bir terapi gibi geliyor. Yani bir başkası bir ajanda düzenliyor, işte stickerla süslüyor vesaire. Aslında bir tasarım yaratıyor orada. Ve o tasarımı yaratma süreci gerçekten beni böyle sakinleştiriyor, dinlendiriyor. Aşırı hoşuma gitti. Şimdi ben ajanda kullanan biriyim bu arada. Kalem, kağıtla bir şeyler yazmayı, kenara not almayı ben de seven biriyim. Ama dümdüz bir ajanda yani işte bir kağıdı açıp bugün şu yapılacak, bu yapılacak vesaire böyle süssüz püssüz bir ajandaydı kendisi. Fakat onu izledikçe aslında etkilendim yani hani o yaptığı şeyden. Dedim ki ben de yapmak istiyorum çünkü gerçekten hani dinle, izlerken bile bir meditasyon gibiyse yaparken acaba nasıldır diye düşündüm. Ee, çok hoşuma gitti bu fikir. Ama ben öyle daha önce hani öyle bir nasıl söyleyeyim işte görselli kendimin planladığı bir ajanda hiç yapmadığım için onda biraz zorlanırım diye düşündüm. O yüzden böyle onun kullandığı tarzda bir defter seçtim ki hem onun videolarını izlerken ben de kendi haftalık e, ajandamı yaparım ve böylece daha kolay adapte olurum sürece diye düşündüm. Belki ajanda kullananlar ve hani ya da bunu sevenler ya da bunun ilgisi olanlar Anladık be çocuk. Bu ajandayı sevenler bu markayı biliyorlardır. E, Hobonichi aslında bu elimde gördüğünüzün bu muadili tabii ki Hobonichi'nin kendisi değil. E, haftalık planlama ajandası da istediğim şey. Sonra baktım bir birazcık böyle fiyatlarına. üç bin T L. E, normalde Japonya'da satın alsanız veya yurt dışından bunu satın alsanız yedi yüz liralık bir ajanda. E, fakat ülkemizde üç bin T L gibi bir rakam. Birincisi daha önce hiç aktif olarak devamlı kullandığım bir e, defter, bir ajanda olmadığı için, hani bu tarz bir ajanda olmadığı için üç bin T L çok yüksek bir rakam e, gibi geldi. Kullansam bile bu arada, devamlı kullansam bile bir ajandaya üç bin T L veriyor olmak anlamsız. O yüzden dedim ki ya bunların muadili vardır. Türkiye'de bulamadım. Hani şu boyutlarda ve o sayfa yapılarına sahip bir muadil bulamadım maalesef. Ee, sonra dedim ki Temu. Temu'da vardı. Ee, Temu'da evet vardı. Tam istediğim gibi. Ve tarihsiz bir ajanda bu arada. Tarihsiz olması da benim için çok büyük bir avantaj. Çünkü ben yılın başından bu yana kullanmayacağım için, Haziran'dan Aralık'a kullanacağım için tarihsiz olması da o kendi tarihleri benim doldurma açısından da çok daha faydalı oldu diye düşünüyorum. Ben bütün bilgileri vermeye çalışıyorum fark ettiyseniz. Yani üç aydır konuşmadığım için tahminen bütün o <laughs> konuşamadıklarımı bu videoda konuşmaya çalışıyorum. Her neyse, özetle ben ilk sayfamı, yani ilk haftamı iki Haziran haftası için düzenledim. <laughs> Burada haftalık bir görüntü var. Şöyle boş bir sayfadan göstereyim, sanki daha rahat olacak. Ee, burada şöyle ışıktan gözüküyor mu bilmiyorum. Burada haftalık olarak pazartesiden pazara ayrılmış bir alan var. Burada da tamamen serbest yazabileceğiniz, o haftayla ilgili yazabileceğiniz bir, e, sayfa var. Bu böyle sonuna kadar haftalık olarak gidiyor. Bunun en başında da aslında aylık, e, sayfaları görüyoruz. İşte aylık planlama noktasında yine tarihsiz bir şekilde bütün ayı görüyoruz. Ben galiba bu sayfaları doğum günleri için kullanacağım. Aylık hani o, o, o ay kimin doğum günü varmış gibi kullanacağım. Onun dışında çok hani aylık kullanabileceğimi düşünmüyorum. Haftalık gerçekten benim için çok daha güzel oldu. Şöyle bakayım, içeriğinde gizli bir şey var mı? Varsa da onu karartırız. Şöyle göstereyim. Ne yaptım? İşte, e, haftalık olarak, e, hangi günler ne yapacağız? Bayram geldi, bayramda nerede olacağız vesaire, onları yazdım. Haftalık mutlaka yapılacak olan işleri buraya ayrı olarak, e, yazdım. E, masa başında çalıştığım için boyun ağrısı çok fazla yaşıyorum. E, onunla ilgili bir beş dakikalık bir boyun egzersizi buldum YouTube'dan. Gerçekten çok güzel. Üşenmiyorsunuz da beş dakika olduğu için. Dedim ki ben bunu her gün yapacağım. O yüzden böyle kendime bir bu hareket takvimini çizdim. Hangi günler yaptım, yapmadığımı görebilmek adına.
E, tabii bir kitap okuma sürecim olduğu için bunları da takip etmek istiyordum. Ne zamandır, günde kaç sayfa okuyorum vesaire, böyle bir analiz çıkartmak istiyorum kendimle alakalı. Bir kitap okuma analizi e, sayfası koydum. Her güne kaç sayfa okuyorum. Ve bu hafta ben neler okudum, neler izledim, e, bununla alakalı bir e, yer, alan koydum. E, ve elbette ki yaz geldi, bir kilo takibi alanı koydum. Haftalık olarak artık dikkat etmek istiyorum. Çünkü her kış kilo veriyorum, her yaz inanılmaz kilo alıyorum. Bunu da artık takip etmek istediğim için öyle bir alan koydum. Bunu da haftalık olarak yapacağız. Seviyor musunuz böyle şeyleri? İsterseniz her hafta paylaşabilirim. Hani bu haftalık alanları eğer sizler de kullanmayı seviyorsanız. Şimdi bunun dışında ikinci defterimde anı defteri aslında. Junk journal mı diyorlar buna? Olabilir. Buna mı diyorlar acaba? Yoksa o böyle daha aylık takip edebildikleri anıları koydukları bir defter mi? Bilmiyorum. Henüz terminolojiye o kadar hakim olduğum bir noktada değilim. Ama ben şöyle düşündüm. İnanılmaz anı biriktirmeyi seviyorum. Ee, böyle on beş yıl, yirmi yıl önce gittiğim bir işte kafeden aldığım şekeri bile saklamışım. Ee, üzerine notlar yazmışım. İşte şu tarihte şunlarlaydık, işte çok eğlendik falan gibi. Ve yıllardır onlar bir kutuda saklı duruyorlar. Evde hani onları sergileyemeyeceğim için. Ee, ve böyle iki yılda bir falan o kutu aklıma gelince açıyorum, bir geçmişe dalıyorum, tekrar kapatıyorum, kutuyu kaldırıyorum. Sonra dedim ki o zaman ben de bir anı defteri oluşturayım ve artık bunları saklamak zorunda kalmayayım. Tabii ki hepsini yıllardır biriktirdiğim için bir deftere sığdırmam çok zor olurdu. İstediğim an görmek istediğim, ne biçim cümle bu? E, her an görmek istediğim yani. Aklıma geldi, aa şöyle bir anı vardı, hadi şuna bir bakayım diyebileceğim şeyleri koyayım dedim. Aldım yapıştırıcımı, makasımı, geçtim defterin başına. Bazı anılarımı kestim, biçtim. E, ve onları böyle bir anı defterinin içerisine bıraktım. <laughs> Ya şuna bak. İlkokul. <laughs> Çok fazla vesikalık biriktirmişim bu arada. Ee, şimdi ben doksanlıyım, otuz beş yaşındayım. Şu an beni izleyen ve benim yaşlarımda olan, hatta belki benden büyük olanlar anlayacaktır, hatırlayacaktır. Öyle bir furya vardı. Asıl aslında annelerimizin zamanında vardı bence. Çünkü anne, annemin de benim çok fazla arkadaşlarının vesikalıkları var böyle, e, sakladığı. Galiba onlardan bize de geçmiş. Böyle işte mezuniyet olur, bana da bir tane vesikalık ver. İşte başka bir şey olur, bana da bir tane vesikalık var diyerek ben de çok fazla vesikalık toplamışım. Bu, burada olanlar şu anda gö- <laughs> görüşmeye devam ettiklerim.
Daha bir otuz tane daha vesikalık var elimde ve o kadar <laughs> alakasız kişilerin vesikalık fotoğrafı var ki yani. Ha, o dönem bile çok yakın olmadığım insanların mesela vesikalıkları var. Niye? Hani ya, niye böyle bir istek duymuşum? Hiçbir fikrim yok. Tahminen benim vesikalıklarım da onlarda var. Öyle karşılıklı çünkü alıp veriyorduk bunları. Ee, buraya hani dedim ki hani sevdiğim, şu anda da görüştüğüm hani kişileri koyayım. Ee, tabii her vesikalık şey olarak sığmayacağı için şöyle arada onları kestim, biçtim. Ay belki içlerinde böyle gözükmek istemeyenler vardır ama hepiniz çok tatlısınız ya. Hepiniz. Ben bak hangi vesikalığımı gösterdim. Sonra şurada da canım anneciğim, babacığımın bir fotoğrafı var. Şu iki şey de onu göremeyeceksiniz büyük bir ihtimalle. Ben fotoğrafını çekip buraya koyarım. Ben yeni doğduğumda e, hastaneye e, annemin e, arkadaşları çiçek göndermişler ve oraya not düşmüşler. İşte o not kağıdı bu. Hani o çiçeklerin yanında gelen. E, bir tanesi aşırı hoşuma gidiyor. E, onu okumak istiyorum. Ben de bebeği olan, yeni doğum yapmış olan arkadaşlarıma bunu yazıyor, yazıp öyle gönderiyorum. E, belki onlar da yıllar sonra e, bu cümlenin ne kadar böyle derin bir noktada olduğunu anlayacaklardır. Hoş geldin bebek. Yaşamak sırası sende. Ya o kadar güzel bir cümle ki bu. Ee, böyle tüylerimi diken diken ediyor. Onlar da benim yaşlarımdayken, yani şu anki yaşımdayken arkadaşlarının bebeği oluyorlar ve diyorlar ki yaşamak sırası sende. Çünkü sıfırdan başlıyorsun hayata. Önünde upuzun zaman var. Ya o an o yaştayken okumuşlar, büyümüşler, evlenmişler, çocukları olmuş ve hayatlarının bir noktasında artık ilerlemişler. Ee, ve böyle sıfırdan aslında bir şeye tanıklık etmek, yani sıfırdan bir hayatın kurulumuna tanıklık etmekmiş gibi geliyor. Bilmiyorum, çok etkileniyorum her okuduğumda. O yüzden onu böyle yıllardır saklıyordum. Şimdi artık buraya koydum kendisini. Ee, bunun dışında da şöyle bir sayfam var. Bu da sevgili eşimin e, bana işte doğum günlerinde gönderdiği çıkan notları saklıyordum. Ben de o notları böyle biraz kestim, düzenledim. Buraya yapıştırdım. Şurada da düğün davetiyemizi yapıştırdım buraya da. Evet, onu da şöyle açılabilir şekliyle sakladım. Yani hem buraya yapışkan duruyor hem de şöyle açılıp içi de gözüküyor. Bu benim en sevdiğim bebeklik fotoğrafım. Böyle kahkahalarla gülüyorum. Ya sen ne yaşadın da o bir yaşında bile değilsin büyük bir ihtimalle. Neye gülüyorsun? Ee, sonrasında da işte yine bizim zamanımız bilecektir. Çok sık mes- e, mesajlaşırdık ne ya? Mektuplaşırdık arkadaşlarımızla. İşte çok sevdiğim arkadaşlarımın o dönem yazmış olduğu mektubu buraya yapıştırdım.
Şöyle çift şeklinde yapıştırdım. Yine açılıyor ve içindeki mektup çıkabiliyor buradan. Böyle küçük küçük alınan notlar. Bu notlar işte en az bir on beş yirmi yıllık yazılmış olan notlar arkadaşlarımla. Ee, yine e, bir konsere gitmişiz Anetema'ya eşimle birlikte. Onun bileti. Brüj'de bir müzeye girmiştik. Çok beğenmiştik müzenin. Onun bileti. Ee, bunlar eskiden trene binenler, yine on beş yirmi yıl önce trene binenler hatırlayacaktır. Böyle yeşil bir şey vardı, dergeçli yaparlardı. Onların bileti, çok severdim, sakladım. Yine alınmış olan notlar var. Burada da böyle iki tane şey koydum buraya. Şimdi her notu da yapıştırmak istemedim defteri de hızlı bitirmemek adına. O yüzden şöyle iki tane çok sevdiğim mektup saklamışım. O mektupları böyle yapıştırdım tek taraflı, içerisine de diğer e, yazılmış olan notları koydum. Her ikisi de ayrı ayrı açılıyor. İçinden notlar çıkıyor. E, bu da çok sevdiğim arkadaşım, çok yetenekli arkadaşım Aslan'ın bizim için çizdiği bir resimdi. Bize iki tane böyle resim çizdi. Bir tanesini çerçeveletip duvara astık. Bunu da ne zamandır çerçeveletmek istiyoruz ama üç yıl oldu. Belki üç buçuk dört yıl oldu. Yapamadık. Bir köşede duruyordu. Dedim ki tamam, demek ki bu çerçevelenemeyecek. O yüzden bu deftere koymaya karar verdim. beş yıl olmuş hatta, iki bin yirmide çizmiş bunu. Böyle bir defter. Bunun da sayfalarını artık belki anlık anılarımızla doldururuz. Bunlar her an görmek istediğim anılar oldu benim. Bu yıla ait, yani iki bin, her yıl yapacağım galiba bunu bu arada. Aşırı hoşuma gitti çünkü kesip yapıştırmak falan. Bu da ayrı bir meditasyon oldu. Bu iki bin yirmi beşin anı defteri olmuş oldu. Bu da üçüncü defterim bu yıl için seçmiş olduğum. Bu kafam çok karışık bu defterle alakalı. Nasıl kullanacağımı, ne yapacağımı inanın çok anlayamadım, bilemedim. Ee, böyle bu defterin de şöyle aylık alanı var. Sonra Allah'tan bunun haftalık alanı yok. Çünkü yoksa kullanamazdım. Gerisi böyle, e, boş bir defter olarak gidiyor. Bunu da, bu böyle yumuşak kaplı bu arada. O yüzden kullanması, böyle çantaya atması vesaire gerçekten çok kolay bir defter. E, bunu da dedim ki o zaman içeriklerimi takip edeyim. Çünkü şu an, e, bir masal tarafı var, bir YouTube tarafı var, bir de Instagram tarafı var. E, ben işte hangi masalları yükledim, hangi tarihte yükledim, işte belki bunların dinlenme sayıları, izlenme sayıları, analizleri vesaire, bunlarla ilgili almak istediğim notlar, e, ya da işte hangi kitapları okuyorum, o kitaplarla ilgili küçük küçük notlar, en azından hatırlayabilmek adına. Mesela ikinci videoda, şimdi bu videoyu burada bitireceğim artık. Çok anlamsız bir yere <laughs> doğru gitti çünkü. E, şimdi birazdan, e, Mart, Nisan, Mayıs'ta okuduğum kitap videosunu çekerken, e, mesela Mart'ta okuduğum bir kitap var.
Çok artık hatırlayamıyorum yani üzerinden iki ay geçmiş. O yüzden bu defteri dedim ki okuduğum an ufak ufak belki YouTube'da bahsetmek istediğim şeylerin notlarını alacağım. Bir defter haline getirmek istedim aslında. Çünkü daha önce de böyle sesli kitap e, önerisi videosu çekerken buraya da böyle not almıştım o dönem işte hangi kitaplardan bahsedeceğim e, gibi. O yüzden bunu da böyle işte hangi kitapları okudum, hangi e, masalları yükledim, hangi içerikleri ne zaman çektim gibi kullanacağım bir üçüncü defter olmuş oldu. Toplamda üç tane defterden bahsettik. Ee, bir tanesi haftalık e, ajanda, bir tanesi anı defteri, bir tanesi daha çok günlük içeriklerimi, okuduklarımı takip edebileceğim bir defter. Oh, ne kadar hızlı bitirdim. O kadar yavaş yavaş konuştum konuştum. Hızlı bitirdim. Evet, bu videonun başında okuduğumuz kitaplardan bahsedeceğimizi söylemiştik. Ama öyle olmadı. Defterlerden, ajandalardan bahsettik. Neler kullandığımızdan bahsettik. Bu video böyle bitsin. Çünkü şu anda bile otuz beş dakika oldu. Editle falan anca yirmi yirmi beş dakikaya iner. Çok uzatmış olmayayım. Bir sonraki videom kitaplar olacak. Ee, hatta şey yapayım ya. Durun şimdi. Başını şey düzelteyim bu videonun. <laughs> Başlarken çünkü sadece kitaplardan konuşacakmışım gibi oldu. Videoyu açanlar, videoyu açanlar öyle devam edeceğini düşünebilir. Ben bu videonun bir başını tekrar çekeyim. Bir tekrar çekeyim. Şimdi bitiriyorum. Bitirdikten sonra başını çekiyorum. Başını en başa koyuyorum. <laughs> Neyse, bu video karışık oldu ama sizi çok özlemişim. Umarım sizler de bu videoları özlemişsinizdir. Ajanda tutuyor musunuz? Ee, bir anı defteri tutuyor musunuz? Siz nasıl kullanıyorsunuz? Kağıt, kalem mi kullanıyorsunuz yoksa dijital bir planlama mı yapıyorsunuz? Yorumlarda yazın. Bekliyorum. Merak ediyorum çünkü bu ara bu süreçleri. Ee, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Tabii ki kanala da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Çünkü bu işin motivasyonu benim için elbette ki sizin beğenileriniz, yorumlarınız ve abone e, olmalarınız. Kendinize çok iyi bakın. Kitapla kalın, kalemle kalın, ajandayla kalın. Kendinize ne iyi geliyorsa umarım hep onunla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kayıt.